Sınav sabahı zindeliği arttırmak adına önerebileceğiniz bir hareket, bir beyin jimnastiği var mı?
Tabii. Sınav, sınav öyle durumlarda tabii yirmi dört hadi en on iki saat önce ders kitap konularını askıya alacaklar. Beyinlerinde kategori değiştirecekler. Artık kendilerini rahat hissettikleri en mutlu, en rahat eden mesela ormandır, denizdir, böyle evdir, bahçedir. Yani kendi kendilerini huzurlu hissettikleri bir güven alanı oluşturacaklar zihinlerinde. Güven alanlarını hayal edecekler.
Sabah ne yapsınlar sınava girecekleri sabah?
Sabah girdikleri sabahta da işte sınavla ilgili konular artık ben elimden geleni yaptım diyecekler. Zihinsel konfor alanlarına çekilecekler.
Okunmuş pirinçleri yutsunlar mı hocam?
Ya onlar bir şeydir. Eğer inanıyorsa faydalı olur insanlara. Dua zihinsel sığınaktır bak dua. Zihinsel sığınağın yüzde kırk olumlu etkisi var. Onun için yapılan araştırmalar var. Dualar ve sağlam inanışlar insanın beyinlerinde güven alanı oluşturuyor.